Venezuela'da hem hükümet karşıtları hem de yanlıları sokağa indi. Muhaliflerin ülke çapında düzenlediği eylemde Devlet Başkanı Nicolás Maduro'ya koltuğunu bırak çağrıları yapıldı. Gençler istifanı istiyor yazılı pankartlar taşındı. Ekonomik kriz, gıda ve ilaç sıkıntısı protestoların nedenleri arasında başı çekiyor. Muhalefet sokak eylemleriyle hükümeti düşürmekte kararlı. Göstericiler ayrıca imza kampanyasıyla da öfkelerini kağıda döktü.
Estoy aquí porque deseo apoyar con mi firma, con mi presencia y con mi voz la salida de este presidente corrupto que tiene a Venezuela arruinada.
Venezuela'yı mahveden yolsuzluğa bulaşmış başkanın gitmesine imzamla, sesimle ve varlığımla destek vermek istedim.
Este es un mensaje que le estamos
Dünyaya tek mesajımız var. Venezuela artık yeter diyor. Maduro'dan bıktık. Sokağa inen insanlar Nicolás Maduro istifa edene kadar evlerine geri dönmeyecek.
a sus casas hasta que Nicolás Maduro renuncie.
Eleştirilerin hedefindeki Devlet Başkanı Nicolás Maduro bu esnada taraftarlarıyla birlikte başkent Caracas'ta başka bir eylemdeydi. Maduro'nun gündeminde Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkesine uyguladığı yaptırımlar vardı. Maduro konuşmasında günümüzde Güneylilerin Kuzey Amerikalıları aşağılamak için kullandığı Yankee lakabını yine dilinden düşürmedi. Devlet Başkanı, biz kimseye iyilik yapın diye yalvarmıyoruz, biz hakkımız olanı yerine getiriyoruz. Venezuela dış güçler tarafından, Yankee emperyalistler tarafından tehdit edilemez diye konuştu. Dün düzenlenen her iki eylemde barışçıl havada geçti. Venezuela'da hükümet yanlıları ve karşıtlarının yine meydanlara indiği 2014'teki gösterilerde en az 40 kişi hayatını kaybetmişti.